Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde elimizde Harezmşahlar ve Etrafındaki Dünya kitabından bazı bölümler var. Odak noktamız Moğol istilası sonrası Harezmşah İmparatorluğu'nun küllerinden doğmaya çalışan o efsanevi Sultan Celaleddin Harezmşah.
Evet.
Ve tabii onun dağılan ordusu, yani sonradan Harezmliler olarak bilinecek grubun izini süreceğiz. Bakalım bu kaynaklar bize neler anlatıyor.
Gerçekten de imparatorluk yıkıldıktan sonra yaşananlar, yani o kaos dönemi en az imparatorluğun kendisi kadar ilgi çekici bence. Celaleddin'in ve o askerlerin maceraları.
Orta Doğu'dan Hindistan'a uzanan bir macera bu, değil mi?
Aynen öyle ve bu süreç dönemin siyasi dengelerini nasıl altüst ettiğine dair çok önemli ipuçları veriyor aslında.
Kaynaklara göre Celaleddin babası tarafından veliaht tayin edilmiş olsa da Moğol istilası sırasında işler karışıyor. Kardeşlerinin ihaneti, rekabet, Harezm'den kaçmak zorunda kalıyor.
Evet, durum o.
Ama pes etmiyor. Gazne'de yeniden toparlanıp Moğollara karşı en azından başlarda bazı başarılar kazanıyor. Pervan Savaşı mesela.
Evet, Pervan Savaşı'ndaki o başarısı Moğollara karşı kısa süreli de olsa bir umut ışığı yakmıştı belki. Ama Cengiz Han'ın bizzat geldiği Indus Nehri kenarındaki savaş, orada yenilgiden kurtulamıyor maalesef.
Orada işler değişiyor.
Ama nehir geçişi var tabii. O efsanevi bir şekilde nehri atıyla geçerek Hindistan'a sığınıyor.
Hindistan'da da rahat durmuyor ama Dehli Sultanlığı'yla oradaki yerel güçlerle mücadelelere girişiyor. Şamseddin İltutmuş, Nasireddin Kabaça gibi isimlerle.
Doğru, Hindistan yılları da sürekli bir mücadeleyle geçiyor. Kalıcı bir üs kuramıyor bir türlü. Bu da onu batıya dönmeye itiyor sanırım.
Evet, Hindistan defteri kapanınca rota tekrar batıya dönüyor. Azerbaycan, İran coğrafyası. Burada da Eyyubiler, Anadolu Selçukluları gibi güçlerle karşılaşıyor.
İlişkiler çok değişken yalnız. Bazen ittifak kuruyor, bazen savaşıyor.
Özellikle Ahlat'ı alması. Bu Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat ile arasını neden bu kadar açtı? Sadece stratejik bir kale meselesi miydi bu?
Ahlat önemliydi, hem stratejik hem de simgesel. Selçuklular için kritikti. Bu hamle iki hükümdar arasındaki gerilimi zirveye taşıdı ve sonunda o meşhur Yassıçemen Savaşı'na yol açtı 1230'da.
Ve o savaşta yeniliyor.
Ağır bir yenilgi alıyor Sultan Alaaddin Keykubat ve Eyyubi müttefiki Melik el-Eşref karşısında. Bu aslında Celaleddin için sonun başlangıcı oldu diyebiliriz. Bir daha toparlanamıyor.
Ve kısa bir süre sonra 1231'de Meyafarik'in yani bugünkü Silvan civarındaki dağlarda gizemli bir şekilde öldürülüyor.
Evet, sonu bile tam bir muamma ama onun hikayesi bitince askerlerinin hikayesi başlıyor.
İşte tam burası çok ilginçleşiyor.
Bu Harezmliler olarak bilinen başıboş kalan askerler Orta Doğu'da önemli bir askeri güç haline geliyorlar birdenbire.
Hem de nasıl? Deneyimli ama lidersiz bir savaşçı grubu düşünün. Bölgedeki hükümdarlar için bu hem bir fırsat hem de bir tehditti aslında.
Paralı asker olarak mı kullanılıyorlar daha çok?
Aynen. Paralı asker olarak hızla değer kazandılar. İlk başta Sultan Alaaddin Keykubat onları kendi hizmetine almayı denedi aslında. Moğollara karşı bir tampon bölge gibi düşünmüş olabilir.
Ama olmamış sanırım.
Olmadı. Harezmili liderler arasındaki o iç çekişmeler, belki güvensizlik bu planı bozdu. Sonrasında da önemli bir kısmı El Cezire bölgesindeki Eyyubi Meliki El Melik Es-Salih'in hizmetine girdi. Bu onlar için bir dönüm noktasıydı.
Ve bu hizmet sırasında inanılmaz bir şey oluyor. Kaynaklar 1244'te Eyyubilerle birlikte Haçlılara karşı savaştıklarını ve Kudüs'ün Müslümanlar tarafından geri alınmasında kilit rol oynadıklarını söylüyor.
Kesinlikle. Hatta hemen ardından Gazze yakınlarındaki Laforbi yani Harbiye Savaşı'nda Haçlı ordusuna, o şövalye tarikatlarına falan çok ağır bir darbe vuruyorlar. Bu dönemin en büyük askeri zaferlerinden biri.
Peki nasıl oluyor bu? Yani başıboş bir grupken birden bu kadar etkili olmaları?
Şöyle, Harezmlerin o savaşçı yetenekleri, Eyyubilerin stratejik yönlendirmesiyle birleşince ortaya böyle bir sonuç çıktı. Haçlıların bölgedeki gücüne gerçekten büyük bir darbe vurdular.
Ama bu başarı kalıcı olmuyor galiba.
Lerinin arttığını, yağma olaylarına karıştıklarını, hatta hizmet ettikleri Eyyubi melikleriyle bile ters düştüklerini anlatıyor.
Güvenilirlikleri kalmıyor yani.
Aynen öyle. Kısa bir süre Musul Atabeyi Bedrettin Nulu gibi başka hükümdarlara hizmet etseler de artık bölgedeki herkes için bir sorun haline gelmişlerdi.
Ve işin ironik tarafı bir zamanlar onları kullanan Eyyubi melikleri bu kez onlara karşı birleşiyor.
Evet, Humus ve Halep meliklerinin orduları 1246'da Humus yakınlarında Harezmililere karşı kesin bir zafer kazanıyor. Bu yenilgiyle birlikte Harezmililer artık siyasi ve askeri bir güç olarak tarih sahnesinden siliniyorlar.
Ne kadar fırtınalı bir hikaye.
Gerçekten öyle. Harezmililerin bu kısa ama çok etkili varlığı, Moğol istilasının o uzun süreli ve dolaylı etkilerini çok net gösteriyor. Aynı zamanda Orta Çağ'da askeri gücün, kimliğin, hatta sadakatin ne kadar değişken, ne kadar kırılgan olabileceğini de gösteriyor.
Bir imparatorluğun enkazından çıkan askerlerin kısa süreliğine de olsa bölgenin kaderini etkilemesi.
Evet, Sultan Alaaddin Keykubad'ın onları Moğollara karşı kullanma stratejisinin potansiyelini fark etmesi bile o dönemin karmaşıklığını anlamak açısından önemli bir detay bence.
İmparatorlukları yıkılsa da hem Celaleddin'in o direnişi hem de onun adını taşıyan Harezmili askerlerin Orta Doğu ve Anadolu'daki izleri gerçekten çok derin. Peki tüm bunlar bize ne anlatıyor?
Yani bu hikaye büyük istilaların ardından ortaya çıkan o güç boşluklarının, yerinden edilmiş lidersiz savaşçı topluluklarının tarihi nasıl beklenmedik yönlere çekebileceğine dair bize ne düşündürüyor? Belki de asıl üzerinde durulması gereken soru bu. Siz ne dersiniz?